Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün League of Angels Heaven's Fury oyununu inceleyeceğiz sizlerle beraber. Benim mevcut bir karakterim vardı. 230 level. Şöyle okçu bir karakterim. Bakabilirsiniz. Gayet oyundaki grafikler olsun, kanatlar, canavarlar falan gayet görsel efektler yerinde. Oyunda 3 tane para çeşidi mevcut diyeyim. Biri Diamond, biri Gold, biri de Pink Diamond. Ama bu Pink Diamond'ın ne işe yaradığını çözemedim ben henüz. Canavarlarınızı çoğu şeyde upgrade yaparken Diamond kullanıyorsunuz. İşte böyle canavarlarda mesela, yardımcı petlerde daha doğrusu. Mount'unuzda aynı şekilde Diamond kullanıyorsunuz. Upgrade yaparken, yükseltirken. Kanatlarda gerekmiyor sanırım.
If you want peace,
Diamond'ınız bittiği zaman Gold'la, şu gold paketiyle Diamond alabiliyorsunuz. Mesela şöyle, şu an Diamond yok mesela. Diamond Bag 10 Gold'da bunu marketten satın alabiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Şu oyundaki isterseniz kanatları size bir göstereyim. Kanat çeşitlerini daha doğrusu. Wing skin. Kanatlar gayet gösterişli. Kanat çeşitleri. İşte benim favori kanadım bu. Battle Hymn of Ice and Fire. Buz ve ateş. Kanatlar böyle. Binekleri göstereyim. Yine mount skin. Binekler de böyle. Şeyi göstereyim. Aynı zamanda karaktere giyebileceğiniz kıyafetler, kıyafet çeşitleri. Benimki okçu kadın, bayan karakter. Weapon yani silahların gösterişleri. Gayet bence güzel. YouTube'da araştırdığım bu oyunla alakalı Türkçe tanıtım videosu daha önce görmemiştim. O yüzden çekmek istedim. Multiplayer seçeneğinde item çıkarma, grup zindanıyla beraber item çıkarma bölümü var oyunda. Aynı zamanda Solo yapabileceğiniz kat görevleri falan var. Ekstradan şöyle güçlendirici itemler var. Oyunun en sevdiğim kısmı şu ticaret kısmı. Trade kısmı. Diğer oyuncularla alışveriş yapabiliyorsunuz. İtemler burada mevcut pazar kısmında. Buradan işte armorlar, weapons'lar, aksesuarlar, efsanevi legend ekipmanlar, ringler falan buradan evet satış yapabiliyorsunuz. Bir item koymuştum ben. Daha henüz satılmamış. Şöyle bir şey yapalım. Şu kat görevine girelim mesela. Oyunda oto oynama mevcut. Çoğu günümüzdeki olan oyunlar gibi. Maalesef. İşte Alliance dediği lonca sistemi. Loncamız, biz herhangi bir tane loncaya girdik. Şu artı basma kısmı. Canavarlar falan görsel efektler gayet iyi bence. Şurada market kısmı mevcut. Diamond Shop, Gold Shop demiştim daha önce size. 3 çeşit para mevcut oyunda. Evet. Buradan bir ekipman aldık. Demiştim, dediğim gibi 3 para mevcut. Diamond, Gold ve Pink Diamond. Ama şu Pink Diamond ne? Onu anlamadım. Ha, şurada diyor ki silahlarda, reliklerde falan mı kullanılır diyor. Bir şey, öyle bir şeyler diyor ama yükseltmesinde kullanılırmış. Oyun kamera sistemi de gayet güzel. Böyle yakınlaştırıp yani serbest kamera stili var. Farenin sağ kliğiyle böyle yukarı aşağı sağa sola oynatabiliyorsunuz. Bu özelliği güzel zaten. Ha bir de oyun şöyle ilk girdiğiniz zaman Japonca olur. Şuradan ayarlar kısmından language kısmından İngilizceye çevirebilirsiniz. Daha anlaşılır bir şekilde olduğu için. Maalesef Türkçe henüz Türkçe dili mevcut değil oyunun. Buradan İngilizce çevirirseniz daha anlaşılır olur. Diğer türlü çok karışık çünkü. Göstereyim hatta. Oyundan da çıktım ama sizin için olsun. Çok uzun sürdü ya. Bir dil değiştirmek bu kadar mı zor ya?
Oh, girecek bu maşallah.